Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar bugün de inşaat günü. Birkaç günden beri inşaat çalışmamız devam ediyor. Şu anda balkonumuzun altındayız. Balkonumuzun altında şu dış duvarı, dış tarafını güzelce kaplama yapmıştık ama içine böyle bir sıva yapamamıştık zamanında. Şimdi komple duvarı baştan aşağıya doğru sıvamaya devam ediyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra da bazı birkaç yerde delikler, arızalar falan vardı. Onları kapatacağım. Güzelce burayı dışarıdan yabancı hayvanların giremeyeceği bir pozisyona getireceğim. Ve burasını inşallah arı malzemelerini koyduğumuz, muhafaza ettiğimiz bir yer haline getireceğim. Arkadaşlar bakın, burası bizim balkonumuzun altı. Balkonumuzun altında önceden böyle büyük büyük kayalar vardı. Babam sağ olsun, kendisine çok teşekkür ediyorum. Hem bu şuradaki şu alanı kırdıktan sonra balkonun altındaki büyük kayaları, toprakları buradan çıkardı. Burasını boşalttıktan sonra burayı artık kullanılır hale getirdi. Biz de böyle balkonu büyütmüştük. Dışına bir duvar yaparak, böyle bir kapı yaparak güzelce kullanılabilecek bir balkon altı haline getirdik. Son duvarın iç sıvasını da yapınca ve üzerine de bir boya badana yapınca işlemler tamamlanacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar oldukça yoğun işlerimiz var. Yakın bir zamanda arı işleriyle, bal sağım işleriyle uğraştık. Arkasından zeytin topladık, zeytin kurduk, kırdık ve yine yağlık zeytinlerimizi de toplayıp götürüp yağını sıktırdık, getirdik. Kümeslerimizde de sürekli devam ede gelen işlerimiz var. Bu işe bir türlü zaman bulamamıştık ama şöyle bir olay oldu. Bu işe mecbur kaldık yapmaya. Geçtiğimiz günlerde ben balkona çıkmıştım. Bahçemizde birkaç tane kedi yavrusu ve bir tane de tavuğumuz vardı. Balkona çıktım, bir tane şu kadar boylarında falan yılan yavrusu gördüm. Yılan yavrusu artık tavuktan mı korktu, kedilerden mi korktu? Dışarıdan içeriye girdiğini gördüm. Bizim balkonumuzun şu kapısı da sürekli açık durur. Kapıyı da niye açıyoruz? Çünkü burada tavuklarımızın yemleri falan oluyor ve bu yemlere de fareler geliyor. Kediler de içeriye girip çıksınlar, o fareleri kovalasınlar düşüncesiyle kapıyı sürekli açık tutuyorduk. Kapının açık olmasından da istifade ederek yılan yavrusu buradan içeriye girdi. Ondan sonra ne ben içeriye girebiliyorum, ne eşim içeriye girebiliyor. Hiçbir şekilde biz burayı kullanamaz hale geldik. Çünkü içeride yılan var.
O yılan yavrusunu görünce acaba içeride bir yerde büyük bir yılan var, oraya yavru yaptı da o yılan yavrusu o yavrulardan birisi mi acaba falan diye düşündük. O zaman daha da korkumuz arttı. Mecbur kaldık, artık böyle çizmelerimizi giydik. Elimizde sopalarla tek tek buradaki bütün malzemeleri dışarıya çıkardık. Kameramız bir dönsün. Dışarıdaki malzemelerin bir kısmını şu anda görüyorsunuz. Bazılarını çöpe attık. Bazılarını da başka yerlere gönderdik. Şimdi burada artık böyle bu yılanın da vermiş olduğu gazla bir an evvel işlere koyulduk. Sıvamızı, harcımızı hazırladık ve artık duvarımızı sıva yapmaya başladık. Burada sıvadan sonra da yine kireçle her tarafı güzelce oya badana yapacağız. Ve artık burası daha steril bir hale gelecek. Dışarıdan zararlı haşeratın da girmesine engel olacağız. Kapımızı da sürekli kapatacağız ve artık burası arı malzemelerini koyduğumuz bir yer haline gelecek. Ben eskiden beri duvarcı, sıvacı ustasıydım desem de inanmayın arkadaşlar. Bu işlere 30 yaşımdan sonra başladım. Kendimizce bahçemizde çeşitli duvarlar ördük, üzerine sıvalar falan yaptık. Ama ilk zamanlar duvar sıvamak çok zoruma gidiyordu. Çünkü harcı karıyorum, duvarın üzerine yapıştırmaya çalışıyorum. Yapıştırdığımla geri düşmesi bir oluyor. O kadar çok böyle sinir oluyorum ki basit bir yeri bile belki dakikalarca, saatlerce uğraşmak zorunda kalıyorum yapıştırmak için. Sonra annem dedi ki, yahu dedi bu harcın içerisine biraz da kireç katsana, ondan yapışmaz dedi. Allah Allah, kireç de katılıyor muymuş filan dedim önce. Annem de tabii ki katman lazım dedi. Değilse bu duvara yapışmaz dedi. Yapışması için çimento kadar da kireç katman gerekir filan dedi. Ben de hep düşünürdüm ya bu ustalar böyle büyük büyük yüzeyleri sıvayan ustalar nasıl böyle hızlıca duvarları sıvarlar ve bu sıvalar geri düşmez falan diye düşünürdüm. Sonradan annemin öğretmesiyle birlikte bu sıva harcının içerisine kireç de katmaya başlayınca çok rahat bir şekilde sıva işlerini de yapmaya başladım. Annemden de sağ olsun böyle bir inşaat tiyosu aldım. Şimdi arkadaşlar babam görse beni buraları böyle sıva yaptığımı ya ne gereği var filan derdi. Yani zamanında da aslında ilk önce en başta yaptığımızda iç tarafı sıvayalım falan demiştim ben. O dedi ki hiç gerek yok böyle bir şeye. Zaten dış tarafını, duvarın dış tarafını sıvayacağız. İçine gerek yok. Öylece kalmıştı. O zaman da işlerin yoğunluğu vardı tabii. Şimdi böyle bir şey yapıyorum ya, babam görse kesinlikle ya ne gereği vardı bir sürü masraf ettim filan der. Ama olsun, hem böyle Bakın şuralarda büyük boşluklar var. Buralardan haşereler girip çıkabilir. Böcekler falan buralara konaklayabilir. Bundan dolayı güzelce bir sıva ve arkasından da badana yapacağız. Anneme ve babama da buradan selam olsun. Kendilerinin ellerinden öpüyorum. Bu sene bizimle beraber değiller ama gönlümüz bir. Her zaman kendilerini bekliyoruz yanımıza. Haydi bakalım. Şimdi ben biraz çalışayım. Siz de seyredin. Videomuzun devamında da buraları nasıl boya badana yaptığımızı ve nasıl düzenlediğimizi göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, başka bir gündeyiz. Bayağıdır çalışıyoruz gerçi biz. Bu duvarın komple sıvasını bitirdik. Şuralara da şöyle bir düzenleme yaptık. Şimdi asıl işimiz olan şu tavana geldik. Bakın bizim tavanımız şöyle. Burası normalde önceden taş kaya doluydu. İçerisindeki taşları, kayaları çıkartınca böyle üst tarafına yarım yamalak beton atmışlar. Ve burası bir miktar betonlu, bir miktar topraklı. Böyle bir tavanımız var balkonumuzun altında. Biz de zamanında buralara bir şeyler koyduğumuz zaman sık sık, hatta bakın arada bir dökülüyor yine. Ben bir 5 dakika önce suladım buraları. Hep böyle toprak dökülüyor ve buralar toz toprak oluyor ve buraya da doğru dürüst bir şey koyamıyorduk. Şimdi buraya beton serpeceğiz ve tamamen burası beton haline gelecek. Bu topraklar da dökülmeyecek. Bakın şurada küçük bir deneme yaptık. Bunu birkaç gün öncesinde yapmıştım. Hatta bekledim yani bir dökülme, akma, kokma olacak mı falan diye. Olmuyor, gayet de güzel. Artık buraları komple tavanını betonlayacağız. Şimdi bakınız, harcımızı biraz cıvık bir şekilde kardık. Bir deneme yapalım. Olmazsa biraz daha su ilave yapabiliriz. Şöyle bir küreğimiz var. Küreğimizi alıp tavana var gücümüzle yapıştırmaya çalışıyoruz. Dökülenleri toplayıp yeniden kullanacağız.
Bakın biraz daha yakından inceleyelim. Kapanan yerler hemen kendini belli ediyor. Artık oralardan toprak dökülmeyecek aşağıya. Güzel. Biraz daha çalışmaya ihtiyaç var ama iş bittiğinde Allah'ın izniyle çok güzel olacak. Hadi bakalım biraz ben çalışayım. Arkadaşlar tavan işlerimizi de hemen hemen hallettik gibi. Artık olduğu kadar %100 bir iş çıkartamadık ama belki %80'li %90'lı hallettik. Bakın bakalım şöyle. Yani en azından artık toprak dökülmeyecek buradan aşağıya. Buralarda bu şekilde hallettik. Şimdi artık badana işlerine geldi sıra. Bakın şöyle bir kireç hazırladık. İçerisinde fırçası da var. Şuradan itibaren yavaş yavaş badana işlerine başlayacağız. Bugün inat ettim, bu işi bitireceğim. Sıva işini tamamlamıştık. Boya badana işine geçmiştik. Badana işini de biraz geç saat oldu. Şu anda 7-8'e doğru geliyor saat. Olsun, ışıkta çalışıyorum. İkinci katı da sürüp ondan sonra bırakacağım. Yarın da genel bir temizliğini yapıp eşyaları yavaş yavaş içeri almaya başlayacağız. Bu arada bayramlık kıyafetlerimi görüyorsunuz. Ne kadar dikkat etmeye çalışsak da her tarafımız battı, kirlendi. Sağlık olsun. Yarın aynı duruma düşmemek için bugün bu işi bitirmek istedim. Ertesi gün oldu. İşte manzara karşınızda. Duvarlar harika, bembeyaz olmuş. Hiçbir leke kalmamış. Tavan da aynı şekilde. En çok şuraya sevindik. Ben buraya biraz da böyle özensizce fırça ile yukarıya böyle kireç attırmıştım. Neredeyse %80'i %90'ı bembeyaz olmuş. Yani bu kadar beyaz olacağını bilseydim daha özenli bir şekilde her tarafın kapanmasını sağlardım. Bazı yerlerde böyle kirecin değmediği yerler var. Sağlık olsun. Şöyle buraya doğru bir gelelim bakalım, bu tarafa doğru. İşte bakın.
Bakın burayı da zemini tertemiz yaptım, temizledim. Şimdi buranın zeminini de temizleyeceğim. Rafları temizledim. Oradaki rafı temizledim. Artık son işlem şu zemindeki inşaat ve badana artıklarının, malzemelerinin temizlenip çıkartılması kaldı. Bir de şuraya küçük bir işlem yapmayı diye düşünüyorum. Burada da böyle eskiden düzgün yapmamışız. Böyle taşların, kayaların arasında delikler falan var. Oradan belki fare, börtü, böcek girer çıkar düşüncesiyle oraya da bir beton atacağız. İşlem tamam olacak. Kaba temizliğinden sonra bir de ince temizliğini yapacağız. Ondan sonra da dışarıdaki malzemeleri içeri almaya başlayacağız. Biraz daha çalışma vakti şimdi. Hadi bakalım. Evet, şuradaki küçük alanı da betonla kapattık ve artık bütün inşaat işlerini tamamlamış olduk. Burada da bizim sevimli kedimiz inşaatı kontrole gelmiş. Harç bitti, yapı paydos. Çok şükür işler de bitti. İnşallah yarın itibariyle yerleştirme işlemine başlayacağız. Bakın şöyle telimiz vardı. Sinek falan girmesin, zararlı hayvanlar girmesin diye. Ama dışarıdan toz girmesin diye artık bunu kaldırdık. Cam yaptık. Şu şekilde kapıya da bant yapıştıracağız. Dışarıdan gelebilecek tozları da önlemeye çalışacağız. Ve artık burası daha korunaklı, daha güvenli bir yer haline gelecek. Evet, sevgili arkadaşlar, bütün boya, badana, sıva, temizlik işlerini hallettik ve artık yavaş yavaş malzemelerimizi yerleştirmeye başladık. Önce kovanları yerleştireceğiz. En köşeye şuralara kovan koyduktan sonra diğer malzemeleri de buraya getirip koyacağız. Bu iş bizim bayağı bir Planlarımızı değiştirdi. Biz hatta kümeslerin bir tanesini iptal edip orayı arı evi, arı malzemelerini koyduğumuz bir yer haline getirmeyi falan düşünmüştük. Ondan dolayı birçok hayvanımızı satmıştık. Ama sonradan burası aklımıza geldi. Burasının daha düzgün bir hale getirildikten sonra arı malzemelerini koyabileceğimiz bir yer olmasına karar verdik ve kümeslerimiz yine aynı şekilde varlıklarını sürdürecek. Şimdi artık bugün önemli bir gün, büyük bir gün. Bütün malzemeler, birkaçını çöpe atacağız. İhtiyaç duyacağımız, sonradan kullanabileceğimiz malzemeleri de buraya getirip yığacağız ve burası artık güzel bir ardiye haline gelecek. Sevgili arkadaşlar, bugün bütün malzemeleri yıkadık, tozunu aldık ve buralara yığdık. Bugünlük böyle oldu. Yarın da biraz daha düzenleme yapacağız ve bu malzemeleri grup grup ayıracağız. Burada gübre malzemeleri var, sera malzemeleri, elektrik malzemeleri, arı malzemeleri, ilaçlar vesaire. Hatta balık oltaları bile var. Hepsini yarın Allah'ın izniyle güzelce yerleştireceğiz ve ondan sonra işlem tamamlanmış olacak. Evet sevgili arkadaşlar, işte burası savaş alanı gibiydi. Burayı düzenledik. Şimdi içeriği de düzenledik. Gelin bakalım size gösterelim balkonumuzun altının son halini. Bakın, bahçe aletlerini buraya astık. Burada küçük el aletleri, işte çekiçler, makaslar vesaire. Burada kümes ilaçları, burada bahçe ilaçları, burada aşı malzemeleri, boya malzemeleri vesaire. Bunlar var. Öbür tarafa döndüğümüz zaman burada da işte sera malzemeleri, gübreler, topraklar, perlit vesaire. Bunlar var. Karşı tarafa zaten arı malzemelerini yığmıştık. Arı kıyafetleri, kovanların üst katları, bal sağım makinesi. Şuralara da çok nadir kullanacağımız eşyaları yığdık, güzelce istif ettik. Bakın şu civara da böyle az kullandığımız, kullanacağımız malzemeleri yığdık güzelce. Gayet güzel bir tertibat yaptık böylece. Belki ilerleyen zamanlarda şuraya bir raf yaparsak buradaki malzemeleri de raflara yerleştirebiliriz. Daha güzel bir görüntü arz eder. Böylece atıl vaziyette olan balkonumuzun altını sıva, badana ve küçük çaplı tamirat, tadilat işleriyle daha kullanılır ve düzenli hale getirdik.
Bu çalışmamızın, bu emeğimizin karşılığında elhamdülillah biraz yorulduk. Gerçekten yorulduk. Yani bahçemiz neredeyse bir aya yakındır böyle kötü gözüküyordu. İşte şu anda görmüş olduğunuz alanda bütün malzemeler dışarıda bekliyordu. Artık bizim bahçemiz de normal bildiğiniz bahçeye benzemeye başladı. Yakın bir zamanda buralara kış sebzeleri ekeceğiz. Ve artık balkonumuzun altı da güzel bir ardiye haline geldi. Evet, bu videomuzda sizlere yapmış olduğumuz çalışmamızı gösterdik. Aslında bu iş bizim planlarımız arasında değildi ama o yılan yavrusunun balkonun altına girdiğini görmemizle mecbur kaldık biraz da böyle bir çalışmaya bizi itti. Hakikaten de güzel oldu. İyi ki de öyle bir şey olmuş. Bakın böyle mis gibi gerçekten güzel bir ardiyemiz oldu. Bundan sonra daha rahat edeceğiz inşallah. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir Renkler ve Zevkler videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.